Ne diyorsun lan sen? Ha? Robotunu mu yaptın lan adamın? He. Lan D S K L L ne yapıyorsun sen burada? Hakikaten mi lan? He, bu benim rage modu ya. Niye kafama okşuyorsun lan? Sana ne lan kedi beyinli? Ben kedi miyim? Evet. Eee, hadi ben kaçar. Hmm. Seni gebertirim çocuk. He, şaka yaptım. Senin ben şakana tüküreyim. Allah. Bunun tadına bak. Ha? En azından kediyim be. Tamam.